Ve evet dostlar, herkese çok selamlar. Başlıyoruz. Öncelikle bu iki gündür sesim çok fena kötüydü. Bugün biraz yerine gelince hemen bir video yapmak istedim. Çünkü önemli gelişmeler var ama öncelikle Binance'e teşekkür etmek istiyorum. Niye? Yılbaşına güzel bir hediye kutusu göndermişti bana. O zaman tabii işte kötü zamanlardan geçiyordu ülkede. İşte video çekmedik zaten, hani bunlardan bahsetmek de içimden gelmedi. Ama şimdi şöyle bir e, ürünler, ürünleri göstereyim abi. Bayağı bayağı kaliteli ürünler. Hatta Binance çorabı bile var abi. Binance çorabı yapmış adamlar ve bayağı da kaliteli yani dediğim gibi ürünler. Ben giymedim, videoya sakladım, böyle tatlı tatlı ürünler. Belki bilmiyorum ya, belki ileride bir, bir seri üretimi olur mu bilmiyorum ama zannetmiyorum herhalde. Böyle tatlı tatlı ürünler yapmışlar. B N B'li çorap. Evet, şimdi öncelikle bankacılık krizi tırmanıyor. Saçma sapan bir şekilde bizi suçluyorlar, kriptoları suçluyorlar. Kafayı yememek elde değil. Asıl sebebi ise kriptolar falan değil abi. Asıl sebebe bu videoda geleceğim. Hepsini kısa kısa vereceğim. Yeter ki sen bu kötü sese rağmen izlemeye devam et ve kanala abone değilsen abone ol ve destek amaçlı yorumlarını ve fikir beyan etme amaçlı mutlaka yaz ve like tuşuna da basmayı unutma. Evet, welcome on board. Bam bam başlıyoruz. Öncelikle tabii ki de bankacılık krizinde zincirin son halkası sanırım tam yüz elli dört yıllık Deutsche Bank oluyor. Deutsche Bank direkt banka üzerinde Bitcoin, altcoin alım satımını desteklemese de dünyanın en kripto dostu bankalarından bir tanesi olarak biliniyor. Ona geleceğiz ama filmi bir adım geriye sarmak istiyorum ki bugünü çok daha iyi anlayabilelim. Bankalar neden neden patır patır iflas ediyorlar, dökülüyorlar? Çünkü milletin bankaya yatırdığı parayla sen git devlet tahvili al, faizler artınca da üç kuruşa düşen devlet tahvilleri nedeniyle milletin parasını ödeyememe. Olay bu. Hani bir cümleyle. Neyse, şu an Avrupa'nın en büyük pazar payına sahip Deutsche Bank'ı elinde devlet tahvilleri nedeniyle borçlarını ödeyememe ihtimali sebebiyle tabii ki C D S dediğimiz risk primi artıyor. Son üç günde yüzde kırktan fazla arttı ve benzer olayı biz Credit Suisse'i satın alan U B S Bank'ta gördük. Yatırımcıların bu artan risk primi nedeniyle örneğin on milyon euroluk Deutsche Bank, e, tahvil paketini sigorta ettirmek için iki yüz yirmi bin eurodan fazla para ödemeleri gerekiyor. Böyle bir realite var ve hem yatırımcıları bu artan sigorta primlerini ödeyememek, e, nedeniyle hem de bankanın batma ihtimali nedeniyle hisselerini yatırımcılar şu an ellerinden çıkarıyorlar. Sadece bu olsa da iyi bak. İş Bitcoin ve altcoin'leri de etkiliyor. Ona geleceğim. Gerçi hani yersen yersen Almanya Başbakanı işte her şey kontrol altında, Deutsche Bank çok karlı bir banka, endişe yapmayın tarzı böyle açıklamalarla satışları engellemeye çalışıyor. Ve bazı yorumlar var. Deutsche Bank'a işte bankacılık krizi bulaşacak. Bu nedenle Bitcoin yatırımcıları korkuyor ve Bitcoin yirmi sekiz bin doların altına bu nedenle düşüyor deniyor. Ben buna çok katılmıyorum. Öyle olsaydı Silicon Valley Bank krizinin tam ortasında Bitcoin deli gibi yükselmezdi. Şu an eğer bu haberdeki tez doğruysa o zaman, o zaman şunu olması lazım. Kriz netleştikten sonra, yani kriz biraz daha oturduktan sonra, anlaşıldıktan sonra Deutsche Bank tarafı Bitcoin'in özellikle tekrar yükselmesi gerekir.
Bir de sevgili Gary var tabii ki. S E C'nin başkanı Gary Gensler hatırlarsan iki üç hafta önce C F T C'ye ne dedi? Bitcoin'i siz alın, geri kalan tüm kriptoları yani bütün altcoin'leri S E C'ye bırakın dedi diye böyle pastayı böldü. Pastanın aslan payını kendisi aldı. C F T C'nin de pek sesi çıkmadı zaten ama bunu neden söylüyorum? Gary'nin Bitcoin'le ilgili olumsuz konuşacak pek de bir durumu yok şu an. Ki yani peki S E C neden kriptolara saldırıyor? Neden hani asıl suçlu, e, kriptolar değilken kriptoları suçluyorlar? Bizi niye suçluyorlar abi? Gerçekten kafayı yememek elde değil. Şimdi olayı bir şöyle bir anlayalım. S E C ne yaptı? S E C Tron'un C E O'su Justin Sun'a kayıt dışı satış nedeniyle dava açmıştı geçenlerde. Kendisi Credit Suisse Bankası'nı satın almak istemişti Justin Sun. Bu da otoritelerin olumsuz anlamda dikkatini çekti. Justin şikayet anlamsız, merkeziyetsiz finans oluşturmaya biz devam edeceğiz dedi. S E C'nin kriptolar için regülasyonları hala çok bebek aşamada, daha hiçbir şey yok ortada. Global ülkelerle bu konuda işbirliği yapmak istiyoruz dedi. Tabii Gary bununla da durmadı. Bunları yapıyor ama bunlarla durmadı. Coinbase borsasına Wells bildirimi gönderdi. Borsada listelenen kriptolar ve staking konusunda acilen dava açılmasını istedi. Wells bildiriminin tamamı açık değil ama bu talimata göre yani aslında onu devir yoksa seni de dava edeceğiz tarzı bu tarz anlamlara geliyor. Yani devirmen gerekiyor anlamlarına, anlamlarına geliyor. Daha önce tabii Coinbase'e staking yani faiz getirisi hakkında sert giren Gary Gensler şimdi de Coinbase'de listelenen coinleri de hedefine aldı. Tabii bu aslında bu tüm bu S E C'nin anlattıkları, Gary Gensler'ın konuştukları onun bir teorisi. Bak bunun altını çizmek lazım. Gary Gensler bunu söyledi de bu A B D'de yasa ol anlamına gelmiyor. Bu bir teori. E, Gary Gensler'ın bunu, e, işte mesela Bitcoin dışında kalan her coin'in bir security olması, menkul kıymet olması falan, bunlar tamamen Gary, Gary'nin bir teorisi. E, yani bunu mahkemede kanıtlaması gerekiyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu blockchain avukatları Amerika Birleşik Devletleri'nde söylüyor. Ki burada da yani mesela eğer Coinbase'i bitirmeye çalışırsa Coinbase'e gayet karşı dava açarak Gary'nin bu teorilerini kanıtlamasını isteyebilir. Durumlar bu. Tabii yani, e, Gary Coinbase'i bitir diye iki güne sonuçta bunlar bitmiyor. Yani Coinbase bitmiyor. Tabii Gary'nin Coinbase hıncı muhtemelen geçmişte işte Coinbase'in C E O'su Brian'ın S E C ile alay ettiği tweetleri var. Ondan da kaynaklanıyor olabilir yani S E C ile alay etmişti o zaman. Tabii bu noktada Coinbase de boş durmuyor. Senato'da kripto yanlısı milletvekillerini seçmek için lobicilik yapacağını, kriptoları destekleyen adaylara bağış yapacağını falan duyurdu. Yani aslında Coinbase kardeşim diyor, kana kan, dişe diş diyor, kavga başlasın diyor. Durum bu. Peki Gary neden kriptolara bulaşıyor? Asıl suçlu aslında kriptolar değil. Peki teori neye dayanıyor? As-, neden kriptolara giriyorlar? Benim teorim şu abi. Bana kalırsa iş baştaki bankacılık olayına geliyor. Silicon Valley Bank söyledikleri gibi kriptolar nedeniyle Batması falan da hikaye. Bir süre önce bak bu tweet'te dediğim gibi Bitcoin'i, altcoin'leri iyice düşürebildiği kadar düşürmek istiyorlar ki buradan para çıkıp buradan para çıkıp buradaki insanları, yatırımcıları işte eyvah Bitcoin bitiyor mu, kriptolar, altcoin'ler bitiyor mu diye düşündürüp bu, bu para bankalara gitsin. Fed'in piyasaya vermediği likiditeyi kripto market versin. Bunları görüyoruz ve ha tabii yani diyebilirsin ki kardeşim kripto market cap bir trilyon iki yüz milyar dolar. E canım çok da değil dersin ama, ama o iş öyle değil. PayPal'ın, Credit Suisse'in likiditeyi kendisine çekebilmek için faiz oranlarını nasıl bir artış yaptığını görüyoruz. Yani böyle bir dünyadayız artık. Yani bana kalırsa biraz abartarak söylüyorum ama bankada duran on bin dolar bile artık önemli. Onun bile yeri var. Ki Credit Suisse şimdi burada bir trilyon iki yüz milyar dolarlık market cap var. Tamam, market cap illa içeride canlı bir bir trilyon iki yüz milyar dolar var anlamına gelmiyor tabii ki. Ama elbette yani buradan ne koparırsak kârdır diyorlar. üçe beşe baktıklarını sanmıyorum. Burada bir trilyon iki yüz milyar dolardan bahsediyoruz. U B S de Credit Suisse sadece yüzde altmış daha ucuzunu aldı. üç nokta yirmi beş milyar dolara aldı. Yani durum bu. Durum bu. Evet, peki şöyle bir güzel olaylar var mı? Kriptolara ya da Bitcoin neden bu olayların dışında kalmadı? Neden ayrışıyor? Bence aslında hep ben şunları söylerim. Böyle hani kriptolar ayı sezonundayken işte o oldu bu oldu, yok işte davalar, Gary Gensler odur budur falan. Abi o zaman sen e, fiyat adaptasyon, benim hep bir teorim var, yıllardır söyledim. Fiyat ve adaptasyon birbirini besler. Fiyat yükselirse e, fiyat yükseldi, herkesin ilgisi oraya gider. Bitcoin'de, kriptolarda yaşıyoruz, adaptasyon da gelir. PayPal falan böyle geldi masaya. E, adaptasyon gelirse ne olur? Hiç kriptolarla ilgisi olmayanlar işte vay PayPal işte Bitcoin'i adapte etti, o zaman bir Bitcoin mi alsak mı der ve insanlar, yatırımcılar, çünkü PayPal bile işte artık kriptolara girdi mesela. Çok hızlı ve basit anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla adaptasyon işte fiyatı da besler. Şimdi burada fiyat eğer şey değilse, fiyat gidemiyor ya, o zaman adaptasyona bakacağız. Al sana çatır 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 adaptasyonun kralı. Ne diyor abi Nasdaq? Bu yılın ortalarında, bu yılın hatta belki sonlarına doğru kriptoları saklama hizmeti, custody hizmetini getiriyor. Bu çok bomba bir haber, bu çok bomba bir olay. Yani burada şimdi Bitcoin bitti, altcoin'ler bitti. Bak burada kripto diyor, hatta Bitcoin de demiyor. Şimdi Gary Gensler dava açacak. E, bitti mi yani? Bak şimdi yani burada bir dava olayı var. Nasdaq bunu bu kadar ciddiye alsa bunu yapmaz. Yani daha doğrusu ciddiye alır tabii ki davayı ama öldü bitti demez. Ne olacak mesela Amerika'da da şu olacak abi. E işte hep söylüyoruz ya. İşte altcoin'lere bir liste yayınlayacak. İşte senin şu kadar sermayen var mı? Bu bunun var mı? Gerçek anlamda yüzde ne kadar merkeziyetsizsin? Böyle bir hani kafaca bir liste yayınlar. Bunu geçen altcoin'ler yoluna devam eder. Bunu geçemeyenler patır patır dökülür. O yüzden zaten iki ay, iki buçuk ay önce altcoin'ler tehlikede diye özel bir video yapmıştım. Neyse, devam ediyorum dostlar. Kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayalım. Şimdi piyasalara baktığı zaman zaten dünya marketi korku tarafında.
D X Y'ye bakıyoruz. D X Y düşüyor, yükseliyor. Abi ben size şu, şunu söyleyeyim. D X Y'nin düşmesi, hatta bizim canlı yayınımızda geçenlerde yaptığımız F E D özel canlı yayında da D X Y çatır çatır düşüyor. Yani aslında yatırımcılar e, ne yaptı? E, Fed'i dikkate almadı abi. Fed'in bu krizi bitirebileceğini sert konuşmasına rağmen hatırlıyorsan ilk dakikalarda bu yaşandı. Çatır çatır D X Y düştü ve bu Fed'i çok hınca sevk eden bir şey. Fed'i sinirlendiren bir şey. Bir sonrakinde Senato'da orada burada çok sert açıklamalar yapabilir ki geçen bankaların patlatmasındaki o fitil o e, senato açıklamasıyla geldi. Bir adım geriye gidersek o senatoda o sert açıklama neden geldi? Bir önceki son yaşadığımız değil, bir önceki Fed toplantısında da çok e, aynen bu görüntü oldu. Yani Fed şahin konuşuyor, biraz şahin konuşuyor, yirmi beş baz puan artırıyor ve e, piyasa düşüyor. Durum bu. Yani Fed şey düşüyor, dolar düşüyor. Burada olması gereken D X Y'nin düşmesi, D, D X Y'nin çıkması. D X Y ne kadar çıkarsa Fed o kadar sakinleşecek. Tabii ki sadece D X Y değil. İşte tarım dışı istihdama bakacak, işsizlik verilerine bakacak, A B D çekirdek, üretici, tüketici enflasyonlarına, bunlara falan bakacak. Ve S and P beş yüze bakacak tabii ki. Bak ben şunu göstereyim. Bu bizi göstermiyor. Bu Fed'i gösteriyor. Eğer şu beyaz çizgi var ya, destek bölgemiz bizim, şey destek direnç bölgemiz ve destek oluyor alt üstünde kalırsak. Bunun altında kalırsa, tamam mı? Bu Fed için olumlu bir şey. D X şey, e, S and P beş yüz düşerse, yatırım piya-, yatırım yani borsalar düşerse, desteğin altına düşerse bu güzel bir şey. Ama şu an, e, şey noktasında abi. Yukarıda kalıyor. Bu şu anlama geliyor. Yatırımcılar, e, Fed'in bu işi, hani Fed'e çok güvenmiyor aslında. Fed birazcık güven, e, aralığını kaybetti anlamına geliyor. Bakalım ne olacak? Burada da Fed işte bu sefer kardeşim sen bana güvenmiyor musun? Al sana bam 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 diyor yani. Ne yapıyor? Resesyonsa resesyon diyor işte. E, bu işte bu biraz sıkıntı yani. Hani anlatmaya çalıştığım bu. Biraz güvenli limanlara inelim. Biraz S and P beş yüz düşsün. Biraz D X Y yükselsin ki Fed, e, daha sert masaya yumruk vurma zorunda kalmasın. Para nereden nereye gidiyor? Buna baktığımız zaman D X Y çıkıyor tabii. Bitcoin do-, altın düşüyor. Ta-, tahvillerde biraz bir düşüş var. Ee, şey, e, S and P beş yüz yükseliyor, Dow Jones yükseliyor ama çok kayda değer yükseliş değil, gördün zaten. Peki kripto market açlık seviyesinde. Ben şunu söylüyorum. Hemen böyle paldır küldür bir açlığa gitmeyelim. Yani yaşadık zaten, fazla şillendik. Bunu anlattık. Canlı yayında da söyledik. Fazla, fazla şillendik. Bunları anlatıyoruz. Evet, yayınımız devam ediyor kankalar. Şimdi burada bak kripto markette para nereden nereye gidiyor diye baktığımız zaman kanka görüyorsun. Bu biraz bana şunu getiriyor. Bir fake out yapabilirler. Daha doğrusu hani temeli olmayan biraz bir iki haftalık belki bir trend yükselişi başlayabilir. Şu neden? Tether'den kaynaklı. Ya da Tether şunu yapıyor olabilir. Gary Gensler'dan, S E C'den, ondan bundan ya da işte Fed'den kaynaklı sert bir Bitcoin düşüşü olmasına yönelik belki de cephanesini hazır tutuyor. Belki Bitcoin'i yükseltmeyecek ama sert bir düşüş gelirse belki de burada U S D T devreye girecek. Her zaman yaptığı gibi, iki bin on yedi boğasında da yaptığı gibi basacak, basacak, basacak. Daha doğrusu bastığı paralarla Gidecek Bitcoin alacak. Ne olacak? İnsanlar satış koyarken Tether bu Bitcoin'leri almış, toplamış olacak. Bunları biz çok fazla yaşıyoruz ki Tether'in de geçen bir açıklaması vardı yani. Hani biz böyle hep böyle Tether patlıyor mu, Tether bitiyor mu falan diyorduk, hatırlıyorsun. Abi adamlar bir nokta üç milyar dolar mı ne fa-, hazinesinde dolar fazlası varmış yani. Tabii ne olacak bilemiyoruz. Tabii S E C'nin kızdığı şey, daha doğrusu S E C diyorum, Fed'in de işte herkesin kızdığı şey, bankacılık krizinde kriptoları suçluyorlar ya. Kriptolar aslında sebep değil kardeşim, sonuç. Bankalar patladığı için insanlar küçük ölçekli bankalardan, orta ölçekli bankalardan, nasıl ki işte Chase gibi, Bank of America gibi büyük bankalara gitti. Oradaki depozit miktarı arttı. Bir kısmı da hatta şu an azalmış bile. Burada Amerikan dolarından Bitcoin'e gitti çok büyük. yirmi üçlerden, yirmi dörtlerden yirmi sekizlere biz böyle geldik. Hatta yirmi dokuzlara böyle değdik. Şu an bir miktar azaldı o. E, tabii birazdan zincir analizinde de göreceğiz. Yatırımcıların risk algısı birazcık arttı. Peki boğalarla ayıların savaşında neler yaşanıyor? Bunları söyleyelim. Kankalar şimdi burada baktığın zaman yirmi yedi üç yüz ve yirmi sekiz, yirmi altı sekiz yüz bölgelerinde desteği var ve yirmi sekizlerde ve yirmi yedi altı yüzlerde de direnç var. Yani aslında tam şu an fifty fifty gibi, e, bir or-, çok ortada gidiyor. Yani boğalarla ayıların savaşında ikisinin de böyle birbirine gösterdiği bir üstünlük yok. Şu an çok ortada. Peki son bir saatte neler neler yaşanıyor kripto markette? Shortlar biraz daha baskın gördüğün üzere. Bunları söylüyoruz. Peki neler patlıyor? Ethereum, Bitcoin, A R B, Arbitrum. Tabii o bir anda bir işte şillendi falan. Her yerde Arbitrum konuşuluyor. Litecoin, F T M, Mask, Uni, X R P, F I L işte vesaire vesaire falan. Bunlar, bunlar patlıyor son bir saatte. Peki burada zincirde benim dikkat çekmek istediğim, bakın yatırımcılar risk alıyor mu almıyor mu? Şuradan sıfır bölgesinden ne kadar uzaksak o kadar risk alıyor. Evet, risk alıyor ama bu risk algısında da belirgin bir düşüş var. Belirgin bir düşüş var, görüyoruz. Belirgin bir düşüş var. Hatta bizim koyduğumuz direnç, e, direnci de ve sonra destek olan bölgeyi de kırmış. Belirgin bir düşüş var. Ancak hani Tether, Meter falan dedik ya, bir düşüşe yönelik Tether bir kompanse edebilir mi bu düşüşü ya da işte bir yükseliş başlatabilir mi? Şimdi burada benim zincirde dikkat çekmek istediğim başka bir veri var. Transaction volume diplere indikten sonra e, ortalama işte bir hafta içerisinde bir yükseliş olabiliyor ve tr-, gerçi bu yükseliş olmuş ama belki onun devamı gelebilir. Transaction volume çok diplerde, görüyor musun bak? Çok diplerde. Ay bak burada görmüşüz en son iki bin on yedide arkasından rally başlamış. Ha tabii burada büyük bir mega boğa başlar gibi bir şey zaten söylemiyorum ama böyle bir ge-, daha kısa vadeli bir, e, şeyde başlayabilir. Ee, zincirde bir ufak bir trendde başlayabilir yükseliş odağında. Burada tabii, e, çok fazla denklem var. S E C var, Gary Gensler var, o var, bu var. Yani işte Fed var falan ama biraz daha zincir bazlı bir yükseliş yapabilir. Ha burada da neredeyiz aslında kripto markette biliyorsun. Buna çok uygun gidiyoruz aslında. Bütün kripto market, Bitcoin, altcoin'ler hepsi baktığın zaman aslında şu bölgedeyiz bence. Anger bölgesini biraz geçtik. Yükselişlerle falan buradayız. Daha şu bölgede bak tepede miyiz onu bilmiyorum ama Biraz daha buralara yakınız bence. Buradan belki bir son dip daha yapabiliriz. Ha, belki hani dedik ki herkes kılıcını kuşansın. İşte dokuz aylık zorlu bir yolculuk başlıyor. Belki o zorlu yolculukta şu bölgedir. Mouse'u salladığım bölgedir. Arkasından bu benim için eğer bunu yaşarsak son dip olacağını düşünüyorum ve ha ben uzun vadeli yine toplamaya çalışıyorum. İşte ama yani e, bunu artık son dip olarak değerlendiririm. Tabii ki de anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi araştırmasını yapsın. Bir de tabii şöyle bir hemen zincir analizine bakacak olursak da evet şöyle açıyorum. Zincir kapandı yanlışlıkla. Evet şöyle bir gelsin ekrana. Evet. Şimdi kankalar zincirde baktığımız zaman aslında şu an bak yirmi altı bin ya yirmi yedi bin yüz dolarda bir destek var. yirmi yedi bin yüz ve yirmi altı bin üç yüz gibi böyle bir geniş bir aralıkta. Onun arkasındaki destek çok zayıf. Yani yirmi altı, yirmi beş dört yüzler falan gündeme geliyor ama oralar zayıf. Muhtemelen yirmi altı bin üç yüzü kırarsak biz negatif yönde zincir tarafından bahsediyorum. yirmi dört altı yüzlere kadar inebiliriz. O bir hani şurası zayıf, onu anlatmaya çalışıyorum ama direnç de, dirençte de bak yirmi sekiz aslında yirmi yedi dokuz yüz, yirmi yedi dokuz yüz bölgesi aslında. Yani yirmi sekizi kırmak da çok güçlü, çok büyük bir mesele değil aslında. Tabii burada sadece zincir değil başka olaylar da devreye giriyor. Tabii arkasından yirmi sekiz yedi yüze kadar bir dirençle tekrar karşılaşabiliriz. Yani şu an için otuz K'yı falan hedeflemek çok mantıklı değil. Ondan bahsetmeye çalışıyorum. Ha kırmak çok mesele değil ama burada Bitcoin'in yeni bir hikaye yazması lazım. Yatırımcılar neden satın alsın değil mi? Yeni bir hikaye lazım. O hikaye de teknikten değil temelden gelmesi gerekiyor. Peki şöyle bir e, gap boşluklarına, gaplere bakalım C M E'deki. Bakın şurayı uyarmıştık. Yükseliş tarafından yani yirmi sekiz yirmi dokuzlara gelirken uyardık. Bakın yirmi yedilerde boşluk var. Hop gene doldurdu. Burada bizi dinleyenler gerçekten kazandı ya da daha az kaybettiler. Buradaki boşluk doldu. Bunu artık iptal edebiliriz. Burası geldi. Şöyle bakın. Boşluk vardı burada. Burası doldu. Bunu kapatalım şöyle. Peki başka nerelerde boşluk var? Korkarım dostacı söyler. Buralarda var. Yani yirmi binlerde bekliyor. Bakalım. Yani E şimdi belki ufak bir yükseliş trendi başlatıp tekrar oralara gelebilir. Şimdilik böyle kankalar. Yani Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'de destek bölgemiz yirmi yedi bin yüzlerde var. Şu an bak buraya değdik. yirmi yedi bin yüzlerde var. Biraz altında yirmi altı dokuz yüz, yirmi altı sekiz yüz ve hemen arkasında da yirmi, yirmi beş sekiz yüzler var ama şu an burada üç tane destek var. Bunun altına normal şartlar altına olumsuz yeni bir hikaye yazılmazsa çok da gelmesini beklemem. Kısa vade için söylüyorum. Ee, yani burada direnç bölgemiz tabii yirmi beş, şey yirmi beş, yirmi sekiz altı yüz ve üstünde de yirmi sekiz dokuz yüz durumu. Burada biraz daha gidebiliriz. Burada gidersek eğer biz kanka bak şimdi yirmi yedilerin altına kırmazsak yirmi yedi bin iki yüzlerin altına kırmaz ve yirmi sekiz beş yüzün üzerine de çıkmazsak yani yirmi yedi bölgelerinde yirmi yedi yirmi sekiz bölgelerinde gezersek işte ne zamana kadar iki Nisan'a kadar e, burada Anya Konya belli olacak savaş bölgesi. Bak burada da savaş bölgesi dedik, hatırlıyor musun? Şurada ve sonrasında kırdık, sert hareketler geldi. Aynı şeyi yine söylüyorum, uyarmak istiyorum.
iki Nisan'a kadar. Ha bu çok böyle acil bir uyarı değil ama, e, böyle gözün kulağın buraya açık olsun. dört saatlikte sat sinyali vermiş. Yani bu bir iki günlük trade'de, e, bu birkaç saatlik trade'de al sinyali vermiş. Bir günlük yani birkaç günlük üç beş günlük trade'de de al sinyali vermiş. Hala bir bak sat vermemiş yani düşüşe rağmen. Bu da aslında önemli bir veri. Şimdi Ethereum'a bakalım kanka. Ethereum'da neyimiz var? Ethereum'da bak. Ethereum'da zaten elli dolarda bir destek vardı. Direnç vardı zaten. elli elli gidiyordu. Hala öyle mi bakalım. bin altı yüz yetmiş bir, bin yedi yüz yirmi dört yani bin yedi yüz, bin altı yüz yetmiş birde destek var, bin altı yüz on dokuzda destek var, bin beş yüz altmış altılarda destek var. Gördüğün gibi elli altmış dolarda bir destekler devam ediyor. Zincir tarafında e, şey dirence baktığımız zaman bin yedi yüz seksen bir, bin sekiz yüz otuz dört, bin sekiz yüz seksen altı, bin dokuz yüz otuz dokuz diye hani çok böyle büyük dirençler yok. Destekler daha iyi aslında ama şöyle bir zincire baktığımız şey teknik analize baktığımız zaman biraz aslında şu var. Ben şimdi buradan zaten uzunca bir süredir pozisyon açmıyorum Ethereum'da kısa vade için. Çünkü buralarda bak şurada kalırsa dedik, bunun üzerinde kalırsa iki bin dolara kadar, en kötü bin, bin dokuz yüz seksen dolara kadar roketleyebilir demiştik. Görüyorsun bak bu çok aslında ta Şubat ayının hedefi fakat bunun üzerine kalmadı. Gelmesi yetmez. Bak bizim tek analizimize göre gelmesi yetmez. Bak geldi düştü, geldi düştü, geldi düştü, geldi düştü. Eğer ben gelir gelmez acemi şekilde yapıştırsaydım, aa bak işte bin, bin yedi yüz seksenler geldi, hatta bin sekiz yüz geldi, hemen artık gidiyoruz iki bine deseydim her birinde dört tane trade var, her birinde büyük zarar ederdim. Burada onay alması lazım. Acele etmeyeceğiz. Ayı sezonundayız. Onay alması lazım. Şu anda da ben yine pozisyon açmıyorum. Ee, burada şu an eğer biz bin yedi yüz seksen da yuvarlayalım bin sekiz yüz dolar üzerinde tutunamazsa, yani bir elli dolar daha, elli elli beş dolar daha üzerine atıp bu bölgede tutunamazsa, bak en azından birkaç gün, birkaç gün geçirmezse tekrar düşüş yapıp inebilir yani. Orada eğer geçirirse bin sekiz yüz do-, bin se-, bin dokuz yüz, iki bin dolara kadar yolu var. Bunları söylüyoruz ama şu anda da, e, bak burada bir ikili tepe yapmıştı. Şuraya uyarmıştık. bin altı yüz altmış bölgeleri henüz buraya düşüş yapmadı. Bu düşüş potansiyeli var. Yani şu an bir yükseliş rotasyonu, bir Ethereum'da bir hikaye açmıyorum. Benim için buradan almaktansa kanka biraz daha ben hep şunu söylüyorum. Bir, yani mesela bin yedi yüz kırk altıdan alırım pahalıdır. bin sekiz yüzden alırım ucuzdur. Hani pahalıdan alıyorum, alıyorum aslında ama ucuz. Neden? Önü belli, yolu belli. Ama orada tutunması lazım tabii ki. Yani bu stratejik kafayla bakmak lazım. Yoksa hani aa bin yedi yüz kırk altı ucuz, bin sekiz yüz pahalı değil abi, öyle değil işte yani. Olay öyle değil. Evet, gün, e, dört saatlik tarafta, yani bu birkaç saatlik trade'de sat sinyali vermiş. Biraz dikkatli olmak lazım. Daha doğrusu bir iki günlük trade'de, birkaç saatlik trade'de de sat sinyali vermiş. Günlük trade'de, günlükte de Ethereum bak beni, benim söylediğim şeyleri şu an şeyde destekliyor. Ee, V T Cross'u aynı şekilde destekliyor. Dikkatli olmak lazım.
Şimdi kripto markete bakıyoruz. Kripto markette de bak yine burada savaş bölgesi dedik. Hiç otuz bir Mart'a kalmadan aşağı kırdı. Şu an salıyoruz. Tüm kripto markette destek bir nokta sıfır yedide, direncimizde bir nokta bir trilyon, e, yüz kırk milyar dolarda. Şu an burada salıyoruz abi. Olay bu. Şöyle bir destek yapabiliriz belki. Şu an yani bir nokta on bir trilyon doların üzerine kaldıkça biraz daha yükseliş potansiyeli olabilir. Evet, e, altcoin'lere baktığımız zaman altcoin, tüm altcoin'ler biraz daha sıkışmada. Yani ne zamana kadar? yirmi sekiz Mart'a kadar. Ben tarihli konuşmayı seviyorum biliyorsun. yirmi sekiz Mart'a kadar Anya Konya belli olur. Ya işte altı yüz milyar doların üzerine gelirse şu an beş yüz seksen sekiz, yükselişi biraz daha devam eder. Biraz daha buradan gider. Gidebilir yani ama şu an bence şu an pozisyon açmak biraz sıkıntılı altcoin'lerde. Hep genel olarak konuşuyorum. Ee, yani şu an beş yüz seksen dokuz, eğer buradan dört beş milyar dolar daha çıkarsa sallantıya gireriz abi. Orada da nereler gündeme gelir? beş yüz altmış dörde kadar. Yani genel olarak altcoin'lerde yüz, yüzde on, yüzde yirmi daha düşüş meydana gelebilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi altına baktığımız zaman kanka altında neyimiz var? Şöyle bir, ya altın tabii çok yükseldiği için biraz Bitcoin'le birlikte gidiyor aslında altın. Çok yükseldiği için bak bir yükselen takoz yaptı ve destek bölgesi bin dokuz yüz elli dokuzlarda var. Direnç de iki bin dörtlerde var. A T H'a falan koştu yani altın. E normal tabii. Bu biraz Bitcoin. Aslında Bitcoin'de söylediğimiz şeyler biraz daha benzer. Sadece Bitcoin içindeki ekstra krizler, Nasdaq'tir, ya Nasdaq diyorum, S E C'dir, Geri'dir, onları falan dışarıda tutarsak, e, genel olarak benzer zaten. Bankacılık kriziyle aşağı yukarı aynı şekilde besleniyor Bitcoin ve altın. Şimdi burada bu, direnç bu. Şimdi burada yani biraz daha Fed ve S E C baş, bastırırsa bunun altına düşmesini beklerim ben. Altını şuralara gelebilir. Burada da bin sekiz yüz yetmiş altı ama hemen olmasını beklemek biraz saçma, e, durum bu. Yani bin dokuz yüz elli dokuzda biraz demlenebilir. Oralarda takılabilir. Şimdi, e, gümüşe baktığımız zaman gümüş de çok hızlı yükseldi tabii. Buradan bir tekrar bir takoz ya da bir şey çizmek mantıklı değil. Bir formasyon çizmek mantıklı değil. Ama şöyle bir yükseliş bekliyorduk. O da geldi ama şu an bakalım. yirmi üç doların üzerinde tutunursa burada, e, bir daha yükseliş yapabilir. Nereye kadar? yirmi beşlere kadar zorlayabilir ama şimdilik yirmi üç üzerinde. Ya daha doğrusu evet yirmi üç üzerinde tutunuyor mu tutunamıyor mu? Tutunamazsa yirmi bir seksenlere kadar gidebilir. Durumlar böyle, genel dünya piyasalarıyla birlikte hareket etmesini beklemek lazım. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol, like tuşuna bas ve desteğini göster. Evet, hoşça kal. Bye bye.